Kızım nereye gidiyorsun? Nereye gidiyorsun sen? Ha? Ha? He, babanın peşinden mi gidiyorsun sen? Hadi git bakalım. Ben buradayım. Bakalım Fırıldak neredeymiş? Anne! Merhaba! Merhaba anneciğim, ne yapıyorsun sen? He? Sen ne yapıyorsun söyle bakayım. Ben de yanına gelebilir miyim? Yanına gelebilir miyim anneciğim? Şöyle karşılıklı analı oğul oturalım. He? Ne dersin? Ay. Oh. <laughs> Bir şey değil anneciğim. Her zaman geliyorum ya ben senin yanına. Bir şey değil anneciğim. Ne yapıyorsun anneciğim burada tek başına? Ha? Ne yapıyorsun tek başına burada? Ha? Söyle bakayım. Ha? Ne yapıyorsun annem sen burada tek başına? Kafa mı dinliyorsun? Fırıldak kafasını mı dinliyormuş burada tek başına annesinin ballıçığı? Ha? Oo, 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 oo. Bir avuç sevgi işte bak ha, kafasını. Kafasını elime yasladı. Bir avuç sevgi benim oğlum. He? Ne yapıyormuş benim oğlum burada? Burada tek başına kafasını mı dinliyormuş yahu? Sen şimdi caddeden uzaklaştın. Ondan sonra buraya kafa dinlemeye mi geldin anneciğim? He? Kafa dinlemeye mi geldin güzel gözlüm? He? Sabah mamiklerini yediler. Bak baba mamikler dağınık. Ondan sonra o kaplar yıkanacak. Akşamdan kuru mama oluyor ya. Onu şey yapıyorum. Boşaltıyorum oraya, yaş mamayı koyuyorum. Ondan sonra kaplar yıkanıyor. Her gün yıkanıyor. Her gün tertemiz yıkanıyor benim çocuklarımın. Anne çalışsın, boş ver. Anne çalışsın, annenin işi ne? Bize hizmet etsin. Hizmetler sınırsız. Otur annenin dizine annem. Annenin dizine yanına otur. Heh. Oh, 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 güvenilir. Anne, baba en güvenilir kişiler. Değil mi anneciğim? En azından benim çocuklarımın annesi babası onlar güvenilir. Ay. Ay, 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 ay. Ay, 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 ay. Benim çocuğum burada. Burada böyle keyifli keyifli oturuyor muymuş? Fırıldak. Annem.
Ya bu kadar tatlılık olur mu ya? Ben size her gün tatlılığınızı anlatıyorum. Tatlı, ballı, kaymaklı diyorum ben size. He? Tontiş diyorum, ballı diyorum, fıy fıy diyorum. He? Tipine ekmek bandım diyorum. He? Bunu ilk defa söyledim galiba. Tipine ekmek bandım. He? Çok tatlı, çok tatlı. Gır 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 gır, keyfi yerinde. Makbuş. Makbuş azıcık sen de gel bakayım buraya. He? Anneciğim gel, sen de gel. Gel. Miu miu diyor. Babası bir getir bakalım onu da yanımıza. Ertan onu şuraya bırak.
Tamam sen, ben bırakıyorum.
Gel gel. Gel canım benim gel. Fırıldağı çekiyorum şu anda gel. Bırak şunu şuraya. Aa! <laughs> Ay! Makbule bu kadar mı? Yani bu kadar mı istenmiyorduk be? Bu kadar mı istenmiyorduk? He? Fırıldak da şaşırdı. Fırıldak da şaşırdı. Bu kadar mı istenmiyorduk değil mi anneciğim? Bu kadar mı istenmiyorduk be? Bozuldum şimdi bak. Bir kaçış kaçtı, bir kaçış kaçtı anlatamam yani. Olsun anneciğim, olsun. Şaşırma, şaşırma. Herkesin kendi bileceği iş. Değil mi anneciğim? Ne yapalım? O da öyle. O da öyle. Sen nasıl böyleysen o da öyle. Değil mi? Herkesin huyu farklı. Kabul edeceğiz anneciğim. Herkesin huyu farklı. Kabul edeceğiz. Değil mi? Oh! Ha. Aferin benim oğluma. Şöyle çekeyim benim oğlumu. Ben şöyle bir de çekeyim oğlumu. Nasıl yatıyormuş bak. Maşallah. Ha. Nasıl yatıyormuş. Ha. İnecek misin annem? İnecek misin? Ha? O fırıldı Makbule'nin şeyleri. Mama kapları. Aa, ne oldu? Ses oldu, korktu çocuk. Ertan ne oldu ki?
Babanın sandalyesi. Nasıl korktu yavrum? Baba sandalyesini çekmiş annem. Baba koli yapıyor, koli, o yüzden belki de. Baba bugün koli yapıyor. Kızım sen niye bizden kaçtın? He? O da babasının kutu indirdi herhalde. Sandalye değil de kutu indirdi, koli yapacak. Ondan sonra ikisi de bak oraya odaklandı. Tipe bak. Kızım buraya oturuyorsun, seni çekemiyorum ya. Seni burada çekemiyorum yani. Burada tam net çıkmıyor. Tipe bakın. Neden oraya oturuyor? Çünkü orayı tırmalıyor. Orayı tırmalıyor. Ben gelene kadar tırmalamıştır. Makbule. Kız tırmaladın mı tırmalamadın mı? Ha? Tırmık attın mı atmadın mı? Söyle bakayım bize. Gözlere bak. Ya ben seni yerim ya. Surata bak. Bir de burnunun üzerine hafif buruşturmuş. Tipi tip seni. Patilere bak. Patiyi de sarkıttı buradan aşağıya. Senin o patini yerim ben senin. O patini yerim ben senin. Heh. Baba koli yapıyor bak. Fışt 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 fışt. Baba koli yapıyor bugün. Hı? O ne biçim yatış öyle? O ne biçim yatış öyle? Hı? O ne biçim yatış? O ne biçim yatış? Bak yukarı çekiyor. Kız beni akşama kadar bunlar kullanıyorlar. Kendilerine hizmet ettiriyorlar. Ondan sonra da bana bir yerlerini tutturmuyorlar. Bunlar bana bir yerlerini tutturmuyorlar. Ha? Böyle bir şey olabilir mi? Olabilir mi? Oluyor. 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 Tipe bak. Tipini sevdiğim. Fırıldak. Ha? Fırıldak. Baba ne yapıyor anneciğim? Ha? Bak o daha dayanamadı, gidiyor, bakmaya gidiyor bak. Baba ne yapıyor? Fırıldak da uzaktan bakıyor. Fırıldak çünkü odayı görebiliyor. Odayı görebiliyor. Baba ne yapıyor? Görüyor orada. Baba koli mi yapıyor anneciğim? Ha? Baba koli mi yapıyor? Ha? Allah'ım ne gönderecekmiş acaba? Ha? Ne gönderecekmiş acaba baba? Kime ne gönderecekmiş? Allah Allah, Allah Allah. Ay, geldin mi sen? Geldin mi sen? Ha? Anneye mi geldin? Anneye mi geldin? Ha?
Sen de git bakalım. Sen de git bakalım. Bak şuradan çekeyim. Heh, babanın odasına yöneldiler. Her şeyin içindeler. Her şeyin içindeler. Ne var orada? Ne var orada? He? Babaya yardım mı etmeye gittiniz siz? He, siz babaya yardım mı etmeye gittiniz, babaya engel olmaya mı gittiniz? Ben anlayamadım. He? Babası engel mi oluyorlar, sana yardım mı ediyorlar?
Vallahi ne yardım ne engel, hiçbir şey yapmıyorlar.
Ha. Zararları da yok değil mi?
Yok.
Aa, üstüme iyilik sağlık. Üstüme iyilik sağlık. Ha? O da güzelmiş. Ne yardım ne engel. Ha? O da güzelmiş be. Ama odadan çıkamıyorlar. Ertan. Odadan çıkamıyorlar. Oo, yakınlaştılar. Hı? Çok yakınlaştık. Koli bahanesiyle çok bir yakınlaştık. Geliyoruz. Hı? Yavaş yavaş. Laf işitti Fırıldak. Makbule'den laf işitti. Ama sana bir şey söyleyeyim Makbule. Fırıldak bunu içine atar. Seni bir yerde sıkıştırır, sana söyleyeyim yani. Ha? Anneciğim öyle giderken gelirken laf söyleme. Sana söylüyorum her zaman, laf söyleme. Ha? Ha? Laf mı işittin anneciğim? Ne dedi Makbule sana? Ha? Makbule ne dedi sana? Ha? Makbule ne dedi benim oğluma? He? Olsun, kızlar arasıyla söylüyor öyle. Annem yutacağım. Tamam mı? Her şeyi kızma. Azıcık yutacağım.
Tamam mı anneciğim? Aferin benim oğluma. Bak sakinleşti. Kuş seslerini dinliyor orada. Yattı balkonun girişine. Ondan sonra kuş seslerini dinliyor. Kuş sesleri Didim'e yayılmış. Tabii kuş sesleri Didim'e yayıldı. Fırıldak onu duyunca hayran oldu, bayıldı. La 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 la. <laughs> La la la.